Herkese merhabalar. İzmir, Bornova üniversite öğrencilerinin arasındayız. Şimdi onlara geçim sıkıntısını soracağız. Ceplerinde ne kadar para var bunları göreceğiz. Yurtlarla sorunları var mı? Burada bu şekilde yaşayabiliyorlar mı? Bunu öğrenme sırası. Hadi başlayalım. Merhabalar. Önce sizleri tanıyalım.
Eylül ben.
Zivercan.
Ayça.
Arkadaşlar şöyle bir sorum var sizlere. Şu an cebinizde kaç para var? Yani gösterebilirsiniz. Nakit yok.
Nakit taşımıyorum.
Nakit yok. Kredi kartı mı?
Yani kredi kartı, banka kartı vesaire.
Zoomlayabilirsek.
Öğrenciyim.
Öğrenci arkadaşımızın cebinde 10 lira, sadece 10 lira var gördüğünüz gibi. Peki geçinebiliyor musunuz? Öğrenciliğiniz nasıl geçiyor bu şartlar altında?
Ekonomik olarak geçinemiyoruz desek yalan olur. Şu anda ailemizden gelen vesaire vesaire olan paralar bize yetiyor. Yettirebiliyoruz ama daha iyi şartlarda yaşayabilir miydik? Yaşardık tabii ki. Türkiye ekonomisine göre biraz alt kademelerde yaşıyoruz. Yani daha iyi yaşayabilir miydik? Kesinlikle yaşardık.
Peki şu an yurtta mı kalıyorsunuz, kirada mısınız, aile evinde mi kalıyorsunuz?
Ben kiradayım, buradayım.
Ben yurttayım.
Arkadaşlarımın evinde kalıyorum.
Yurt.
Aileniz ama bu kirayı da karşılıyor anladığım kadarıyla.
Karşılıyorlar, evet.
Peki part-time falan çalışıyor musunuz?
Ya dönem dönem çalıştığım oluyor. Dönem dönem olmuyor. Şu an çalışmıyorum ama bir dönem çalışıyordum.
Siz kirada mı yurtta mı kalıyorsunuz?
Kira. Ben yurttayım.
Yurtta. Peki yurtta nasıl şu an? Rahat mısınız yurtlarımızda?
Rahat değilim.
Söyleyin şikayetinizi de içinizde dökebilirsiniz.
Yani sürekli internet, su, işte çamaşır makinesi falan. Hepsinde bir sorun çıkıyor. Para veriyorum. Asla hak etmiyor parayı.
Karşılığını alamıyorsunuz.
Alamıyorum. İdare etmeye çalışıyoruz bir şekilde artık. Öyle.
Yani Türkiye'nin genel anlamında ekonomisinden memnun muyuz değil miyiz? Ben bunu aslında öğrenmek istiyorum.
Değiliz tabii.
Ya daha iyi olabilirdi kesinlikle.
Ki bizden kötü olanlar var. Bizim durumumuzdan daha kötü olanlar.
Aslen nereliyiz?
Artvin.
Artvin.
Hepimiz.
Evet.
Üçünüz de Karadeniz.
Evet, biz hemşeriyiz.
En sevdiğim bölgelerden bir tanesi. Çok teşekkürler arkadaşlar katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Merhabalar. Sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Nida. Üniversite sınavına hazırlanıyorum bu yıl. Dershaneye gidiyorum.
Peki şöyle bir sorum var. Şu an cebinizde ne kadar para var?
Nakitim sıfır, kartımda da 50 TL para var.
Peki öğrenci olarak geçinebiliyor musunuz? Bu şartlarla geçinebiliyor musunuz? Şu anki ekonomiyle alakalı.
Yani her zaman şunu söylerdik, işte çok zor, her şey çok pahalılaşıyor vesaire ama şu an o zamanları düşündüğümüzde bugünlerde gerçekten hani çok iyi durumdaymışız falan diyorum ben genelde kendime.
Geçmiş günlerden özür diliyorum falan diyorsunuz.
Aynen, kesinlikle kesinlikle öyle. Çok zor. Gerçekten çok zor artık. Bir gün içerisinde 100 TL gidiyor. Yani sadece ihtiyaçlar, istediğin bir şey yapmıyorsun ama 100 TL'n bir anda kayboluyor. Hiçbir değeri kalmadı paranın. Düşündürüyor yani bizlere.
Peki şu an yurtta mı kalıyorsunuz, kirada mı yoksa ailenizin evinde misiniz şu an?
Ben şu anda ailemle yaşıyorum.
Anlıyorum. Peki o zaman çok teşekkürler katılımınız için. Çok sağ olun.
Evet, merhabalar. Sizleri tanıyalım.
Merhaba, ben Ezgi, 22 yaşında üniversite öğrencisiyim. Ege Üniversitesi'nde okuyorum.
Harika. Sizi de tanıyalım.
Ben de Özlem. Ben de Ege Üniversitesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim.
Peki arkadaşlar, şunu öğrenmek istiyorum. Şu an cebinizde kaç para var?
Şu an cebimde çalışıp kazandığım bugün 100 TL var.
Part-time çalışıyoruz o zaman.
Part-time çalışıyorum. Hem okuyup hem çalışıyorum. Sabah 9.30'dan öğlen 3.30'a kadar çocuk alanında çocuklara oyun ablalığı yapıyorum. Ve markete girdik. Elimizde bir tane süt ve bir tane köftelik bulgur var. Bunlara 40 TL para verip çıktık.
Sadece bu. Yani sadece köftelik bulgur ve süte 40 lira verdiniz.
Evet, sadece bu. Bulgur ve süt. Evet, evet.
Sizde de aynı durum herhalde.
Aynı şekilde yani.
Peki ekonomiden memnun muyuz?
Hayır, asla değiliz. Benim babam emekli ve ben ona yük olmamak için, çünkü ekstra olarak kız olduğumuz için biliyorsunuz bu devirde her şey çok pahalı. Özel ihtiyaçlarımız bile yani çok pahalı olduğu için mecbur olarak da bunları karşılayabilmek için aileme destek için çalışmak zorunda kalıyorum. Yani günlük 100 TL çok komik bir rakam çünkü markete gittiğiniz an bitecek bir rakam. Ama bunun bana yani aileme rahatlatması açısından, yani biraz da olsun rahatlatması yüzünden çalışmak zorundayım. Mesela akşam okulum var ama derslere giremiyorum çünkü çalışıyorum. Şimdi gelmiş oldum işten. İkinci öğretimim, dersim 5'te başlayacak ama ben şu an Bornova'dayım. O yüzden dersime giremiyorum.
Öğrencilerimizin halini görüyorsunuz maalesef. Peki şunu da sormak istiyorum. Bu durum düzelir mi? Düzelirse nasıl?
Buna yorum yapmak istemiyorum.
Peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sadece dua ediyoruz. Yorum yapamıyoruz.
Sadece?
Evet, sadece.
Dua ediyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Yayınlayacağız biz, sakıncası var mı?
Hayır, yoktur.
Yok.
Teşekkürler, sağ ol. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Gamze ben.
Gamzeciğim, benim programımın içeriği dök içini aslında. Ama siyasi, ekonomi tarzı görüşlerin ya da düşüncelerin varsa bunları da paylaşabilirsin.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, çok kötü bir zamandayız. Yani Z kuşağıyım ben. Şu Tayyip'i artık atsınlar. Hani söyleyeceğim tek kelime bu, açık ve net. Hani sıkıldık artık, bıktık yani. Bir gidemedi adam.
Yani zamlar, ekonomi, doların yükselişi.
Hani söyleyecek hiçbir şey yok. Bugün eğitimim vardı mesela. Kurumsal bir şirkette çalışıyorum ben. Eğitime gideceğim. Bir saatim var. Hani dolmuş o kadar dolandırıyor ki dedim ki taksiye bineyim. Yetişemeyeceğim çünkü. 60 lira yazdı ya Çamdibi'nden buraya.
Daha önce ne kadar gidip geliyordunuz?
Daha önce 30 liraya gidip geliyordum.
Bayağı bir fark var.
Yani bir sıkıldım artık.
Ve bıktım artık diyorsunuz.
Çok sıkıldım yani.
Ya Tayyip'in gitmesi çözüm mü?
Tayyip'in gitmesi çözüm bence şu an. O kadar eminim yani. Diyecek hiçbir şey yok.
Peki o zaman çok teşekkürler katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Umarım herkes benim gibi düşünüyordur.
Çoğu kişi evet, kime mikrofonu uzattıysak aynı sizin gibi düşünüyor.
Umuyorum, umuyorum ben de.
Peki bunu yayınlayacağız, bir sakıncası var mı?
Sıkıntı yok, yayınlayabilirsiniz.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar, sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Çağrı, soyadım Baygül.
Sormak istediğim şey şu. Şu anki ekonomiyle geçinebiliyor musunuz, memnun musunuz şu anki ekonomiden?
Geçinemiyorum. Kendi işimden kaynaklı benzine gelen zamlar özellikle söylüyorum ki.
Ne işle uğraşıyoruz?
Ben kuryeyim. Trendyol Go kuryesiyim. Benzine gelen zamlardan, bu enflasyon, zorunlu ihtiyaçlara gelen zamlardan kaynaklı hiç memnun değilim. Her insanın olduğu gibi.
Geçinemiyorsun, memnun değilsin. Peki bunun değişme olasılığı var mı ya da değişirse nasıl?
Ya, değişme olasılığı var. Devlet büyüklerimizin aklı başına gelirse, mantıklı hareketler ederlerse, yaptıkları, izledikleri politika ya da yaptıkları hareket bence yanlış. Öncelikle yapılması gerekenlerden birisi gelen zamların kesilmesi ve durdurulması olması lazım. Yapılacak, Temmuz ayında yapılacak zamlardan sonra aynı şey, yani zam olana geri yükselecek. Alım gücümüz artacak bir 3-5 günlüğüne. Ondan sonra %10 maaşımıza zam geldiyse %20 de tüketilen her şeye, zorunlu ihtiyaçların hepsine zam gelmiş olacak. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. O yüzden gelen zamların hepsinin bir an önce durdurulması lazım. İndirilmesi değil, durdurulması lazım.
Yaşını öğrenebilir miyim?
21 yaşındayım.
21 yaşındasın.
Aynen.
Peki katılımın için teşekkürler. Bunu yayınlayacağız, bir sorun olur mu?
Rica ederim. Bir sorun olmaz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyalım.
Lara ben 18 yaşındayım. Aile işi yapıyorum.
Şunu sormak istiyoruz. Şu an cebinizde kaç para var? Ya geçim sıkıntısıyla alakalı şu an.
Nakit olarak 15 lira var. Onun dışında kredi kartı kullanıyorum. Sürekli kartı döndürme çabası yani.
Peki geçim sıkıntınız var mı? Ekonomiden memnun musunuz?
Yani ben öğrenci değilim. Öğrenci hayatı yaşamıyorum ama ya işletme üzerinden konuşuyorum. Şu an Türkiye'deki bütün esnaflar, öğrenciler, herkes mağdur durumda. Yani bizim bundan yaklaşık 6 ay önce 23 liraya aldığımız tavuk şu an 47 lira kilosu. Yani mesela müşteriye lavaşı verirken ekstra 3 lira yazıyoruz. Neden 3 lira bir lavaş diyorlar ama bize gelişi 2 lira, bunu bilmiyorlar. Yani sürekli zaten bir sıkıntı ve döndürme derdinde herkes. Bütün herkes kapatıyor. Sıkıntı yaşıyor maddi olarak.
Peki bu ekonominin düzelme gibi bir durumu söz konusu mu sizce?
Yani ben bu yönetimle ve bu kafayla göremiyorum öyle bir ihtimal. Genç nesil olarak da hepimiz bitmiş durumdayız ve artık bunun bir düzelme ihtimali olduğunu da düşünmüyorum. Kendini kurtarabilen yurt dışına kaçıyor. Baba parası olan önce öyle kurtarıyor. Başka bir şekilde biz her türlü sürüneceğiz. Yani okusak da yapacağımız tek şey fabrikaya girip çalışmak olacak. Başka bir ihtimal yok.
Peki düzelme imkanı var diyelim. Nasıl olur sizce? Nasıl olmalı?
Yani ilk olarak yiyenler bir değişse güzel olur. Başkaları yesin biraz. Hani bir değişiklik olsun artık yeter. Hani ama ben gerçekten düzelme ihtimali olsa bile ya ilk olarak şu eğitim sisteminin bir değişmesi gerekiyor. Ülkedeki söz hakkı olarak gelen Suriyelilerden, Afganlardan çok bize söz hakkı tanınması gerekiyor. Yani eğitim sisteminin gelişmesi, değişmesi zaten hani en az 50 yıl sürecek bir şey bu ülkeyi geliştirmek açısından. Hani bu şu an değişse 50 yıl sonra biz ancak kendimizi toparlarız. Bu şekilde yani. Başka artık diyebilecek bir şey bulamıyorum ben bu ülkeye.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Aslında ben de aynı fikirdeyim. Çok teşekkürler katılım için.
<laughs> Rica ederim.
Yayınlayacağız, bir problem olur mu?
Yok, hayır yok.
Lütfen kanalımıza abone olup bizden bahsetmeyi ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmanız için ise bildirim zilini açmayı ve bizleri yakın yakın takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.